Burada kim tanıyorsun?
Hepsini. Abi yani tanıyanlar bu işler biraz sıkıntılı, kumar işleri. Çocuklara özendirme diyorlar. Ama onlar ben tanıyorum, bilgili insanlar. Çok okumuş, kültürlü, bilgili insanlar. Yani 40 yılda bir gelir.
Ataberk Doğan mesela
Ataberk Doğan gibi adam 40 yılda bir gelir.
Kendine müzisyen Ferit.
Yani bir Atatürk sonra bunlar. Çok değerliler. <laughs> Çok değerli.
Eray da fena değil. İyi bir insan.
Eray zaten hayvanlar arası çok iyi biliyorsunuz. Benzetiyor köpeğe falan. Tolunay zaten burnunu ünlü. Zaten Kemalcan gözlük, şaka gözlüğü. Çok değerli insanlar yani, çok lazım böyle insanlar.
Ya arkadaşlar böyle şeyler olabilir. Ben hiçbir zaman onların kasıtlı olarak
Evet, böyle şey yapmazlar. Onlar böyle şey yapmaz. Ben tanıyorum, bilgili adamlar.
Bu yayıncıları tanıyor musun?
Evet. Evet. Tanıyoruz. Abi,
Şunu tanıyorum, bir de şunu mu?
Abi bunu tanıyorum, bunu tanıyorum, bir de bunu tanıyorum.
Bahis zaten çoğu böyle bilgisayar yayıncı YouTuber'larda geçerlidir. Bence gayet haklı bir olay.
Ama
çünkü yasa dışı bahisten tutuklanan çok ünlü oluyor.
yani Ülkemizin şunu da görmesini istiyorum. Kumarda yaşıyorum birinci gün diye bir kanal var. Öyle insanlar tutuklanmıyor. Böyle insanlar tutuklanıyor.
Bu yayıncıları tanıyor musun?
Kemalcan Rakun, Vıtcın, Ferit, şu da şey Fenerliydi, unuttum onu.
Ataberk.
Şu bizim burun adam Tolunay. Eray Köpek. Hepsi niye hayvan bunların anlamadım. Bu da Zeon, bu da ayı.
Bunlar tutuklandılar biliyorsun.
Evet maalesef duydum.
Ne söylemek istersin?
Yani olaya dair çok bir bilgim yok. Eğer dendiği gibi bir hırsızlık falan varsa gerekli işlemler yapılmalı ama çok bir bilgim olmadığı için bir şey diyemeyeceğim.
Sence bunu kötü niyetle yapmışlar mıdır?
Bence yapmamışlardır. Hepsi iyi adamlar. Hepsini izleriz, hepsini severiz. Yıllardır da izleriz.
Sol üsttekini tanıyorum galiba. Genelini tanımıyorum yani.
Tutuklandılar efendim.
Olabilir. Herkes tutuklanıyor.
Üstteki farklı bizim için de ya. Soldakini tanıyorum.
Tutuklandılar bunlar, geri bırakıldılar. Yasa dışı bahisten ne söylemek istersin?
Vallahi dayı illegale fazla bulaşmasınlar ya.
Yayıncılar tutuklandı. Takip ettiğiniz var mı bildiğiniz aralarında?
Var. Bir bakarsam sevinirim. En üsttekini tanıyorum. Takip ediyorum. Kendisinin şu anda nickini unuttum. Evet, kendi müzisyen. Daha doğrusu Rakun olarak da biliyor. Onu takip ediyorum. Hatırladığım kadarıyla yasa dışı kumar suçlamasından tutuklandılar. Eğer doğruysa ki yasa dışı kumar ülkemizde ne yazık ki büyük bir sorun. Resmi kumar sitelerine kıyasla, yani daha çok resmi bet siteleri, futboldaki bet sitelerine kıyasla daha çok şey kullanılıyor. Oranları yüksek olduğu iddia edildiği için kullanılıyor. Bu sitelerin reklamını yaptıklarını düşünmüyorum. Yani kendi müzisyenin. Ama eğer yaptıysa da tutuklanmasının haklı olduğunu düşünüyorum.
Ben açıkçası yayıncıları tanımadığım için bir şey diyemeyeceğim ama sadece birini, o da görselden tanıyorum. Yani o yüzden bir şey diyemeyeceğim.
Aralarında tanıdıklarınız var mı?
Şunu tanıyorum sanırım.
Ben de onu
İsim olarak bilmiyorum. İsim olarak bilmiyorum.
Evet, kendi müzisyeni tanıyorum sadece ben de.
Şunu biliyorum ama isim olarak onu da bilmiyorum.
Efendim, ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Neden tutuklandıklarını ben bilmiyorum. Ha, öyle çok fazla şu an sosyal medya kullanıcısı da öyle.
Hepsi kendi emeğiyle video çek yayıncı Abiler.
Tutuklandılar.
Yani haberleri görmedim abi.
Ya pek bir şey düşünmüyorum ya. Yani çok ilgimi çekmiyor hiçbiri.
Kendine müzisyeni tanıyorum, wtcn'i tanıyorum, Ataberk Doğan'ı tanıyorum, Eray'ı tanıyorum. Bir de kimdi adını unuttum ya. 4 kişiyi tanıyorum ama.
Sen ne düşünüyorsun? Tutuklandılar.
Ya o kadar ülkemizde yasa dışı bahis oynayan kişiler var ki şu kutu açma, kasa açma mevzusundan dolayı saçma buluyorum ya. Gideceklerine, bunları tutuklayacaklarına polislerimiz ya yasa dışı bahis oynayanları peşine düşseydi daha doğru olurdu.
Ben onların iyi niyetli olduğunu düşünüyorum.
Canım ben hepsini hatta kendime müzisyenle bir kere Çengelköy'de buluşmuştuk, yemek yemiştik. Çok ya yok, hayatta iş olmaz yani, çok arkadaş sever, sever yani, öyle kimseyle gel çekinmem falan demez fotoğraf. Herkes de oturur dışarıdaki arkadaşları nasılsa öyle yani.
Üsttekini tanıyorum, sağ üsttekine. Ataberk Doğan'ı, o ikisini biliyorum. Zeon muydu neydi bu, öyle bir isim vardı.
Tutuklandılar. Ne söylemek istersin onlara?
Yani bilemiyorum niye tutuklanmışlar.
Twitch yayıncılardı değil mi? Ben Twitch yayıncılarını şu an avukatım bu arada. Daha önce de birkaç rap dünyasından kişinin ceza davalarına baktım açıkçası. Maalesef tabii bunları bilmiyorum. Dosyalarını incelemediğim için ama benim düşüncem yani bununla alakalı söylentiler çok fazla. Tabii ki kesin buradan bir ithamda bulunmak istemiyorum ama kara para aklama yani şu an buradan şey yapılan Twitch yayınlarından bu kumar vesaire yapanlar var. Ancak bu kişilerin yaptığına dair bir bilgim yok tabii ki de. Kesinlikle onu belirtmem gerekiyor. Bence tabii ki de izlenir. Muhakkak belki işlerinde doğru bilgi, gençleri doğru şekilde yönlendirecek paylaşımlarda bulunanlar muhakkak vardır. Ama tabii ki de gençlerin bu konuda seçmesi lazım. Doğru bilgiyi ayırt etmesi lazım.
Sarı mikrofon olarak uzun zamandır tanıyorsunuz.
Evet. Yani yaklaşık 7-8 yıldır diyebilirim. Aynen üniversite tam 7-8 yıldır takip ediyorum. Yani mükemmel bir iş yapıyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten.
Bu arkadaşlarımızı da tanıyoruz biz.
Evet.
Ya Ataberk Doğan olsun, Ferit olsun, kendine müzisyen olsun. Böyle yapacak insanlar değiller.
Yani evet.
Ama De, hani bilmeden yapmışlardır. Bir daha yapmayacaklarına da inanıyorum ben bu noktada.
Evet. Yani ben aralarında takip ettiğim kişiler var. Çok sevdiğim, çok değerli. İsmini tam bilmiyorum ama birçok videolarını izledim. Şu kişiyi tanıyor musunuz siz? Yani mesela 1, 2 veya 3 kişiyi takip ediyorum buradan. Gerçekten çok güzel işler yapıyorlar. Takdir ediyorum ama dediğim gibi yani dikkatli olunmaları gerekiyor.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.